Yorulana kadar joplarım seni. Baktın ki yoruldum, insanlık hali. İçeriden başka bir polis çağırır. Vardiyeli olarak sabaha kadar joplarım seni.
Ulan madem beni burada bıraktınız. Anlatacağım her şeyi, tamam. Anlatacağım. Etkin pişmanlıktan faydalanabiliyor muyuz? Ben pişmanım da.
Sen anlat. Değil etlik pişmanlık. Etli pide bile ısmarlarım sana. Yağlı, dumanı üstünde.
Bunu baştan söyleseydim ben her şeye dökülürdüm ya.
Anlat lan!
Şimdi komiser abi. Biz dört kişiydik. Memduh, Aylin, Bahtiyar ve ben. Bir plan yaptık. İçeri girip adamı kaçıracaktık.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi doğru söylüyorum ya. Hatta adamı kaçırdık bile.
Kimi kaçırdınız lan?
Godik Mustafa'yı.
O kimdi ya?
Bu senin ağaçtan aldığın adam var ya, onu.
Ulan onu mu kaçırdınız?
He. Hem de sen böyle bön bön bakıyordun. <laughs> Memduh abi tereyağından kıl çeker gibi aldı tüydü adamı.
Allah sen! Hiç de fark etmedik ha.
E fark etmemişsin ki ben buradayım.
Bekle lan burada. Bekle burada. O yağın içine atıp kızartacağım lan seni.
Bizim pide ne oldu?
Geleceğim sana pidesi, gelecek.
Jopu bıraktı burada. <laughs> Saklasam mı lan bunu? Yok, bir de onun için dayak yerim.
Siz. Durun bakayım orada. Ha, şimdi ebenizi laciverde boyadım. Demek nezaretten adam kaçırırsınız ha?
Ne?
Kim? Siz.
Biz.
Yok komiserim, ne alakası var? <laughs>
Mümkün mü bir şey ya? Olacak şey mi hiç? Aklınız alıyor mu ya? <laughs> Ne zaten adam kaçacak bu.
Kesin lan kesin. Ömer. Nezarettekileri tek tek kontrol et lan. Özellikle aldığım musti vardı ya. Ağaçtan aldığım. Kamyon tekeri olan. Ona bak özellikle.
Baş üstüne komiserim.
Geçin lan siz de böyle.
Nereye?
Geç geç aile salonuna geç. Yürü.
Eğer boynunu kırmamı istemiyorsan soracaklarıma sakince cevap ver. Senin sorunun ne biliyor musun? O senin beyaz kıçını tekmelememi istiyorsun.
Evet, girin bakalım. Aile salonuna hoş geldiniz. Salonumuz son derece konforlu. Bunlar mı lan işbirlikçilerin?
Evet, bunlar komiser abi.
Ulan deli, hemen sattın bizi değil mi?
Bunu gevşek ağızlı diyorsun ya, az. Yazdım onu.
Bir de söylediklerin doğru olsa bari.
Doğru değil mi abicim? Ha? Beni burada tek başıma bırakırken düşünecektiniz. Bu komiser abi var ya çok şiddetli. İki dakika sohbet ediyor, on iki dakika jop yedim ya.
Kesin lan! Nezaretten adam nasıl kaçırdınız anlatın lan.
Yok öyle bir şey komiserim. Siz bu delinin lafına mı inandınız?
Ha, deli işte bu ya, deli. Raporu var bunun ya. Bunun dediğiyle amel edilir mi hiç ya?
Hiç uğraşma abicim. Yemiyor hiçbirini. Ben neler dedim neler. Hiçbirini yemedi. Kurnaz bu.
Beni boş yere yormayın. Bak bunu joplamaktan yoruldum. Daha fazla da uğraştırmayın beni. Niye kaçırdınız lan o adamı?
Yok öyle bir şey komiserim. Biz kimseyi kaçırmadık.
Kaçırmadık ya. Hadi diyelim ki kaçırdık. Biz kaçırdık. E bizim ne işimiz var burada o zaman?
Değil mi ya? Mantıklı değil mi?
Ha, bu mantıklı. Bu da uyduruyor zaten. Uyduruyor. Bu geçen de rüyasından kıl getirdiğini söylüyordu zaten.
Ben sordum abicim. Rüya masaları yokmuş. Rüyaya bakmıyorlarmış.
Ulan deli meli ayağını yırtamazsınız ha. Süründürürüm hepinizi. Anlatın lan! Nerede o kaçırdığınız adam?
Nezarette eksik yoktu komiserim.
Nasıl yok lan? Ağaçtaki musluğu yerinde mi?
Yerindeydi komiserim. Bu gece zaten bir tek o vardı. Başka da kimse yoktu.
Tamam çık.
Gördünüz. Al.
Ulan vicdansız. Ulan Allahsız. Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan ha? Benimle oyun mu oynuyorsun lan sen ha? Ne istiyorsun lan sen benden ha?
<laughs> Vallahi doğru söylüyorum ya.
Hala doğru söyledim diyor ya. Hala doğru söyledim diyor.
Oh! Oh! İyi oldu sana gevşek!
Ulan derdin ne lan senin ha?
<laughs> Vurma vurma yeter ya.
Ulan senin benimle derdin ne?
Tamam memur bey, fazla üstüne gitmeyin. Dedik ya raporu var, deli bu ya.
Tabii ya, deli işte ya. Bugün de rüyasında mı gördü yine, ne oldu? Canı polis olmak istedi herhalde. Giydi üniformayı, çıktı dışarı. Deli işte.
Onun için mi giymişsin lan üniformaları?
Ne alakası var komiser abi ya? Biz içeriden adam alıp çıkaracaktık.
Hala adam diyor ya. Hala adam diyor.
Tamam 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 sakin olun. Biz ilgileniriz onunla, tamam.
Bakın elimden bir kaza çıkacak. Alın delinizi defolun gidin. Delirtmeyin adamı. Bir daha bunun yanına akıllı birini vermeden dışarı salmayın.
Olur olur, salmayız. Yürüyün memur bey, yürüyün.
Lan çek!
Ulan hayvan, niye anlatıyorsun her şeyi orada?
Bir de hala ısrar ediyorsun geri zekalı.
Abicim ben yediğim joplardan biliyor muyum ne anlattığımı acaba ya? Sinirlerim boşaldı, dayanamadım ya.
Oh iyi oldu sana. Az bile oldu. Ulan hayvan, hepimizi yakacaktın az daha.
Abi ben bir şeyi merak ediyorum ya. O Kodik Mustafa'yı nasıl içeri soktunuz siz?
Niye soruyorsun lan? Gidip polise mi anlatacaksın?
Ah, yok abi ya, merak ettim sadece.
Etme. Bundan sonra nefes almaktan başka hiçbir şey yapma. Çünkü nefes de alamayacaksın böyle giderse.
Tamam Memduh abi bırak şunu ya. Binin gidelim hadi yürüyün.
Ah, üstümü değiştirecektim ben.
Bin lan arabaya, ben değiştireceğim senin üstünü. Yürü.